Evet, Maden Birliği'ne görev veren arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yani bu videoyu hasreten yapmayı arzu ettim. Ee, geçen üç gün öncesinde çok böyle karaktersizce bir muameleyle karşılaştığım esnada, yani peki hocam neden böyle dinozorlar e, <laughs> şey var, yani böyle Jura dönemi öncesine ait Trias döneminden kalma görüntüler var ve ön tarafta Maden Birliği'nin hediye ettiği maden haritası var diye soracak olursanız, bakın yani Türkiye'deki maden haritaları, kayaç yapıları anlatılıyor. Bunun sebebini şöyle anlatayım size canlar. Sevgili Maden Birliği'ne gönül veren arkadaşlarım, şöyle netleştireyim tam şeyi. Şimdi madencilik, yer bilimleri bir bilimdir. En başta bunu herkes bilsin. Bu bilimsel çalışmalarla beraber yürüyen bir bilimdir. Ve büyük deneyimler elde edilir. Bakın e, dünyadaki elementler sonrasında mineral oluşumları işte bu dinozorların yaşı kadar vardır. Yani bu dinozorlar yüz yetmiş milyon yıl yaşındadır. Evet, yanlış duymadınız. yüz yetmiş milyon yıl yaşındadır. Bunlar altmış milyon yıl önce yok olmuştur dünyaya da, yani nesilleri tükenmiş ya da çok küçük kuşlar ya da timsah benzeri, kertenkele benzeri varlıklar haline dönmüştür. Evet, e, metalik madenlerin yaşı bu kadardır. Tabii kömürün yaşı bunlardan daha da uzundur. Yani hem hocam metalik madenlerin yaşı nasıl böyle olur derseniz, yani şöyle söyleyeyim, yüzey hattına çıkışı bu kadardır. Yani bizim erişebileceğimiz yüzey hattında olması bu, bu yaştadır. Şimdi bu da gerçekten ciddi araştırmalar, ciddi çalışmalar ve bilim ışığında olur. Yani yer bilimleri ışığıyla beraber ancak bu yapılabilir. Diğer türlü, yani bu çalışmalardan ziyade dedikodularla ya da şunun bunun söylemesiyle, bin bir yalanla bu madencilik denen şey olmaz. Buna soytarlık ya da çakallık denir. Çok özür dilerim. Yani bu kelimeyi kullandığım için.
Çünkü gerçekten bunu, bu kelimeleri hak eden çok fazlası var. Ben yani altmış kişiyi engelledim diyordum telefonda. Engelledim ve sildim diyordum. Şimdi altmış dokuza çıktı bu rakam iki ay içinde. Artık bunların tamamen temizlenmesi lazım. Bunlar tamamen temizlenmeli. Yani böyle yer bilimlerini, jeoloji denediğimiz yer bilimlerini, madenciliği ve yeryüzünü gerçekten tanımayı tarihiyle beraber yaşadığı, biz Gaia ana deriz ya da dünyaya saygısı olmadan üç koyayım da üç milyon alayım diyen beyinsizlerin olduğu, yani çakallık yapanlar oldu. Çok özür dileyerek konuşuyorum bu kelimeleri. Çünkü çok canımı sıkan, çok moralimi bozan bir olayla karşılaştığım için bu videoyu hazırlıyorum. Mecbur bunu söylemek zorunda kaldım. Şimdi <clears throat> şunu unutmayalım, maden bilimine gönül veren arkadaşlar. Madencilik, yer bilimleri bir hevestir. Bir keşfetme arzusudur. Yeniden bir şeyleri keşfetmek, yaşadığı dünyaya anlam vermek ve yaşadığı dünyayı tanıma anlayışıdır. Tamamen bu heves üzerine vardır bu olay. Bakın şu görmüş olduğunuz dinozor resimlerinin olduğu benim küçüklük yaşlarımdayken e, şey vardı. Ansiklopediler vardı. O zaman internet veya şuna bu, şu, öteki, beriki yoktu. Ta bin dokuz yüz seksenlerden yetmiş dokuzlardan başlıyordu, bahsediyorum. O zaman sekiz yaşındayken, dokuz yaşındayken sürekli okulun kütüphanesine gider. Yani ilkokul dahi olsa orada çok güzel kütüphanede özel hususi görevler olurdu. Ben direktmen bu şekilde yeryüzünü anlatan ansiklopedilere bakardım. Bu şekilde dinozor heykelleri, işte mamut resimleri ya da oradaki kıtaların oluşumu ve cevher yapılarını anlatan, mineralleri gösteren e, kitapları okumaya çalışırdım. Ya bunlar ansiklopedide, bunlarla ne işim var der kütüphaneci e, çalışanı. Ben hikaye oku, git küçük küçük hikayeler oku, bunlarla ne işim var derdi. Ben de kalkardım, çeker giderdim. Çünkü bunları gerçekten incelemek, öğrenmek bende büyük bir heves ve büyük bir tutku haline gelirdi. Nitekim altı yıl içerisinde, bakın altı yıl içerisinde Bu madencilik denen şeyin ilanlarına, şununa bununa bakmaya başladık. Fakat o kadar böyle cehaletle, o kadar böyle asılsız, astarsız bir yani enformasyonla, hurafeyle beraber yürüdüğünü görünce dedim bu konuda ciddi bir bilgi eksikliği var. O bilgiyi tamamlayalım ve ciddi bir tecrübe eksikliği var ve ciddi bir yalan var. Bir doyumsuzluk var. Yani bir doyumsuzluğun olduğu bir insan topluluğu var. Artık bunlardan bir sıtkını sıyırması gerekiyordu. Her zaman için bu sıtkını sıyırmak zarureti vardır. Evet canlarım, şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Bakın şurada mika taşlarını da getirdim ben, bu mika minerallerini. Ve hocam bize bunun yerini gösterir misiniz deyince ben gittim hiç tereddüt etmeden, buyur kardeşim, aa, bunun çıktığı menbaayı size göstereceğim dedim. Ve aldım götürdüm. Yani bizim amacımız bu bilime hizmet etmektir. Yani yer bilimlerine hizmet etmektir. Bakın şu aşağıda gördüğünüz e, Türkiye'nin maden haritası. Yani Kayseri ilindeki maden yapılarının haritası gö- görülüyor. Bu arkasından da şöyle işte buradaki yani kayaç yapıları, metamorfik kayaçtan sedimanter kayaça kadar, yani çökelim kayaç, işte orojenez yapılar, hepsi burada anlatılıyor. Yani biz kalkıp da yani bu bilgiyi saklamak, bilgiyi gizlemek veya bir yer gösterdim, yer buldum, bana şu kadar para verin gibisinden saçmalıklara yani ne yapmayız? Girmeyiz. Çünkü biz bilimle uğraşıyoruz. Bu olay gerçekten bilim üzerine yürür. Bilim olmadan olmaz. Yani mağara ilimle gidilmeyen yolun sonu karanlıktır diye boşuna söylemedik biz bunu. Şimdi canlarım bakın, ben biraz önce bir şey söyledim ve bu videoyu bu yüzden yapmak istemiştim ilk başlangıçta. Şimdi artık yani şu iş içinde gerçekten bu madenciliğin yüz karası olan yani varlıkların, insan görünümündeki varlıkların artık bir ortadan kalkması gerekir. Şimdi bana bir tane şey geldi. Kayseri ilinde kömür madeni varmış falan dedi. İyi dedim, tamam, işte Erzincan'da krom yeri var. İşte fabrikası varmış da fabrika işte çalışmıyor. Oraya krom için birisini ayarlayabilir misiniz dedi. Elbette dedim, sen bana bilgilerini gönder, ben sana gerçekten bunu yönlendireyim.
Ve arkasından ben ondan işte gerçekten Türkiye'de ilk üçe girecek, yani yüz kişi varsa ilk üç içinde kadar krom konusunda uzman olan bir arkadaşım vardı. Adı Ferhat Bektaş. Gerçekten kendisi, yani ismini de hani söylemekten hiç imtina etmiyorum. Bu reklam değildir, gerçektir çünkü hakikattir. İlk üç içerisinde yer alır. Krom konusundaki bilgisi, tecrübesi, deneyimi ve uzmanlığı ile. Sonra dedim bak ben abi sahaya bir gidip inceleme yaparsan o sahada biz de yani serpantin yapısına bakalım. Oradaki ofiyolit yapı olup olmadığını bana söylersin. Ona göre ben de giderim dedi. Tamam kardeşim dedim. Dedim bak ben yeri bul, arkadaşları yap, buldum. Arkadaşları buldum. Arkadaşlar orada krom işleyecekler. Parası var mı? Parası var mı demeye başladı. La arkadaşım ne parası ya? Para değil, bu işi bilgi yapar. Bilgi. Yani bunu elbette yapabilecek kadar bir sermayesi olacaktır dedim kendisine. Yani bu zevata. Dedim bak ben gidiyorum. Yani beni şey yapsınlar, orada karşılasınlar ve biz Erzincan'daki o saha düzlemini, yani jeolojik formasyonu, yani yapısal düzlem diye o kelimeyi kullanıyorum. Yapısal düzlemi inceleyeceğim, ona göre onaylayacağım. Tamam bilir kişiyi gönderdik. Sen arabayla mı gidiyorsun, arabasız mı gidiyorsun? E, arabam yok benim dedim ya. Arabam olması şart değil. Ben yol hacirahını alırım. Yani bu yol hacirahıdır. Yani oradaki harcamamdır ve bu normaldir. Yok ya arabayla gitmiyorsan sana özel araç bulsunlar, bilmem ne yapsınlar. Lan Fethiye'den oraya mı gelecekler dedim. Ya sana ye- yemek bile getiremeyecek durumdalar. Bu nasıl laf lan dedim bak. Bu nasıl laf? Bu ne kadar ayıptır. Bu ne kadar çirkin, terbiyesizce bir sözdür. Ya bir kuru ekmek yeriz ya. Bunun lafı mı olur şimdi? Ya gelecek kişiye yemek yediremeyecek kadar acizler bunlar deyince yazıklar olsun dedim ya. Bana bazı isimlerden zikretti. Hepsinden daha üstünler ve o bahsettiği isimler gerçekten bu krom konusundaki uzman arkadaşımın saha, yani saha incelemelerini, galerilerini inceleyerekten ondan kromculuğu öğrenmiştir. Şimdi arkadaşlar ben bu hikayeyi niye anlattım? Bakın artık bu şekildeki yani madencinin yüz karaları artık bir silinmek zorunda. Silinsin yani. Onlar artık yani ben madenciyim diye ortalığa çıkmasın. Yani gerçekten yüz karası oluyor. Şu şekilde eğer şu Jura döneminin, Triyaser döneminin ve şu maden haritası elinde olmadan hareket etmiyorlarsa bunlar silinsin ya, yok olsun. Ortadan kalksın. Ve bana hemen daha dün değil evvelsi gün bir WhatsApp'tan mesaj geldi. Yani üç tane analiz, alt üstü çizil, yani kesilmiş analiz. Sonra arkasından bir telefon geldi. E dedi ya bu Anamur'da bir antimon yeri varmış, iki milyon dolar diyormuş. Ya biz böyle bir şeyi kabul etmiyoruz. Yani ilgilenmiyoruz değil mi? Ki kestirip atmıyor. Ya orası tamamen maden dolu. Tamamen masif kütle de olsa öyle bir şey mümkün değildir. O beş santimlik veya on santimlik damarlar halinde gider. Öyle iki milyon dolar diye bir rakam olmaz, olmayacaktır da. Çünkü bunu bir keresinde, bir kere böyle bir şeyi ilke ve prensip olaraktan kabul etmiyoruz. İlke ve prensip olarak. Yani o bir kere bu böyle bir tavır insanları aptal yerine, ahmak yerine koyma tavrıdır. Ve hiçbir zahmet göstermeden, gayret göstermeden bir kazanç elde etme tavrıdır. Böyle bir şey zaten olmayacağı için de bunları ne yapıyoruz? Baştan iptal ediyoruz. Ya böyle milyon dolar denen rakam artık yok. Yok, olmayacaktır. Bakın benim diğer videolarımda görüyorsunuz değil mi? Dağlara çıkıp da dağlarda nasıl onları yaptığımı. Ve onu sadece canlar, sadece bilim aşkına yapıyorum. Hiç mi para kazanmıyorsun? Sadece yol parası alıyorum canlarım. Sadece yol parası. O kadar. Başka hiçbir şey değil. Yani bunlar da, bunlar çünkü bir keşif hevesidir. Bir bilim arzusudur. Bir bilim yerine öğretme gayretidir. Yani şu mika dediğimiz minerallerin yerini ben gösterdim. Para mı aldım onlardan? Belki o da bir şey yapıyor. Hiçbir şekilde para alınmaz. Kim nereyi istiyorsa ona göstereyim. Tereddüt etmem. Çünkü ya, iş yapılsın. Bu olay gerçekten bir bilimdir. Yürektir ve aşktır. Bir hevesle başlayan bir süreçtir. Ve artık o şekilde olan varlıklar, bakın insan olamayan varlıklar, bu kadar yani ayıp etmeyi. Maden Birliği'ne gönül veren arkadaşlarım, canlarım, artık bu tür varlıkları barındırmıyorlar aramızda. Gerçekten bu işi hakkıyla yapan, yani insanlığa, kendisine, ülkesine ve bütün dünyaya fayda üreten insanları yanımızda yer alalım.
Artık ya böyle insanlıktan nasibini almamış olup da madenciyim diye geçinenler gerçekten bizim camiamızda yeri yoktur. Onları hep beraber iptal edelim. Az olalım, öz olalım ama tertemiz bir yürekli olalım. Görüşmek üzere canlar.